Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Böyle e, niyetlerinizi de tutarsanız arkadaşlar, sizler için içip sizler için kapattım fincanımla karşınızdayım. Umarım böyle niyetleriniz, dilekleriniz gerçekleşir. Genel bir fal olacak. Bunda bir hatırlatayım, hatırlatayım sizlere. Kişiye özel değil arkadaşlar. Uyan olur, uymayan olur. Videomun sonuna kadar izleyin ki uyanları kabul edin, uymayanları da evrene yollayın. Artık böyle aslında çok fazla bu konulara girmek istemiyorum ama aramızda yeni katılan arkadaşlarımız hep olduğu için yenilemek istiyorum. Çünkü yorumlarda böyle acemi olduklarını çok ama çok fazlasıyla belli ediyorlar. Bazen böyle insanın yüzünde gülümseme sebebi oluyorlar. Allah onlardan razı olsun. Her ne kadar bana beddua etseler de ben beddualarını hiçbir şekilde kabul etmiyorum arkadaşlar. Benim burada yaptığım tek şey aldı verdi enerjisini kurmak, niyetinizi niyetim, niyetimi de niyetiniz olarak algılamanız. Zaten bu falı izleyen izleyenlerimiz biliyor ki arkadaşlar, genel bir fal, kişiye özel değil. Siz değerli izleyenlerim, e, bu yüzden de böyle e, olayı böyle çok farklı boyutlara götürmeyin lütfen. Güzel bir vakit geçirmek, telvelerden yola çıkarak hislerim doğrultusunda yorumlar yapmak. Ben gördüğüm şekilleri hislerim doğrultusunda yorum yapıyorum arkadaşlar. Öğrendiğim kadarıyla, bildiğim kadarıyla sizlere bir şekilde e, fincanımı yorumlamaya çalışıyorum. Bazen böyle e, olayın akışına kaptırıp böyle e, inanılmaz derecede böyle beddualara giden izleyenlerimiz var. Bunlara da anlam vermiş değilim. Çünkü zorlana yapılan bir şey değil. Açarsınız, beğenirseniz izlersiniz, beğenmezseniz videoyu kapatırsınız arkadaşlar. Benim de böyle izlediğim yemek tarifleri oluyor, filmler oluyor, şarkılar oluyor. Arada böyle açıp fırsat buldukça bakıyorum. Ben hiç öyle beddua etme gereği duymuyorum. <laughs> Nedense böyle e, yorumlar yapan izleyenlere de hiçbir şekilde anlam veremiyorum. Neyse, canları sağ olsun. Çiçek bahçelerinde böyle her zaman çiçekler, güller olmaz diye düşünüyorum. Ben aldığım terbiye doğrultusunda arada böyle biraz ayrık otları falan olur ya, sanırım bu yorumlar yapanları da böyle olarak algılıyorum siz değerli izleyenlerim. E, faldan çok uzaklaşmadan e, niyetinizi tuttuysanız arkadaşlar, siz e, videoma odaklaşın, e, yoğunlaşın arkadaşlar. Hislerinizi ben elbet bir şekilde hissediyorum arkadaşlar. Çünkü abonelerime özel, şu an beni izleyen sadece ama sadece abonelerime özel bir fal olacak arkadaşlar bu. Bu saatten sonra böyle e, genel değil, sadece ama sadece abonelerime özel olsun istiyorum. Zaten ücretsiz bir hizmet veriyorum. Bunun karşılığında böyle e, sevgiyle yaklaşana sevgiyle e, yaklaşmak istiyorum.
E, saygısızlık eden de böyle ignore olarak kanalımdan uzaklaşacak arkadaşlar. E, kendileri gitmek bilmiyorsa biz bir şekilde göndermesini biliriz. Hadi bakalım, keyiflerimiz kaçmadan e, açıklamamızı yaptıktan sonra bilmenizi istiyorum. Çünkü böyle bilmeden yapılan yorumlarda, orada yorumların, videoların altında o kadar güzel niyetleri, dilekleri olan izleyenlerim var ki onların böyle e, morallerinin bozulup demoralize olmasını istemiyorum. Sizlerin neyse haliniz o çıksın falınız arkadaşlar. Ee, benim burada yapmak istediğim tek şey gördüğünüz gibi şekillere hislerim doğrultusunda yorum yapmak. Çok fazla da uzatmışım. Bunun için de sizden özür diliyorum. Çünkü artık böyle burama kadar geldi. Bunu da böyle buradan ufak da olsa belirtmek istedim arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim. Bunu telafi edeceğim arkadaşlar. Biraz uzun videoları sevmiyorsunuz ama bunu telafi edeceğim. Şöyle bir göstereyim. Güzel temiz yollardan gidip gelmişsiniz canlarım. Ee, bunu da belirteyim. Şöyle bir gördükten sonra hadi bakalım. Bir S harfi var arkadaşlar. Bir S, Ş de olabilir siz değerli izleyenlerim. Hemen böyle gözüme çarptı. Ee, böyle bir S ile Ş harflerinin bir sıkıntısı var siz değerli izleyenlerim. Bir sıkıntısı olduğunu görüyorum. Bakın göstereyim. Nerede kalemim? Buradaydı. Görüyor musunuz S harfini? Ş gibi de görünüyor arkadaşlar. Bakın burada, burada. S, S ya da Ş harfi sizde böyle yüz yüze gelmekten çekiniyor bu kişi arkadaşlar. S ya da Ş harfi e, gibi görünüyor siz değerli izleyenlerim. Siz yüzde yüz yüze gelmekten çekiniyor bu kişi. S ya da Ş harfi bu kişi sizi, sizde yüz yüze gelmekten çekiniyor. Yani size böyle sizin hakkınızda bir şeyler söylemiş ya da konuşmuş. E, bu yüzden dolayı böyle yüzünüze bakmaktan e, çekiniyor. Kendini böyle bir geriye alıyor. Bir kişinin güvenini sağlamışsınız artık. Bu kişi artık size arkadaşlıkta da artık tek geçiyor. Güveninizi sağlamış bu kişi. Şurada bir Y harfi var. Şurada bir M harfi var. E, o deminki dediğim kişi de böyle size karşı güveni artmış arkadaşlar. E, Y yine burada bir S çıkmış. C'ye de benziyor siz değerli izleyenlerim. T harfimiz de var. Güzel temiz bir gelişmesi var arkadaşlar. Bir arkadaşınızın arasına bir soğukluk girmiş. Yani bu kişi e, sizin yakın arkadaşınızmış ama bir para muhabbeti olabilir, bir laf geldisi gidisi olabilir. Böyle e, bir aranız soğumuş, aranıza böyle bir soğukluk girmiş siz değerli izleyenlerim. Alıp verme meselesi de e, çok fazla böyle daha bir ağırlık basıyor. Şöyle bir yükseklere çıkmış bir kurdumuz var siz değerli izleyenlerim. Resmen böyle bir uluyor. Böyle bir uluma şeklini almış. Çok net bir şekilde böyle gözüküyor arkadaşlar.
Sizin böyle siz değerli izleyenlerim, e, kısmetinizi almaya elinizden çalışan böyle kişileri e, bu olmayacak işi böyle dönüp dolaşıp bu iş sizi bulacak. Size yine kısmetinizde böyle size e, kısmetiniz yine dönüp dolaşıp sizi bulacak. Şöyle bir eklem ağrısı olabilir. Ee, eklemlerle ilgili böyle bir sıkıntınız olabilir. Bununla ilgili bir tedavi görebilirsiniz. Sanki böyle bir e, belinizi de doğrultamıyor gibisiniz arkadaşlar. Böyle bir kamburlaşmış gibisiniz. Uzaktan uzağa yetişen bir tane bayan var. Tam uzaktan uzağa böyle telefonla yetişip yönetmeyi becerebiliyor bu kişi. Kaçmış gitmiş bir tane evladı ama oradan oraya telefonla yetişiyor yönlendirmek için. Bu da sizin hiç hoşunuza gitmiyor. Ta uzaklara kaçtım yine telefonla yetiştiriyorsunuz diyorsunuz. Tek başınıza kalmışsınız arkadaşlar, ayrılmışsınız, boşanmışsınız. Her şeyinizin güzel olacağını sanmışsınız ama aileniz bile destek çıkmamış arkadaşlar. Aileniz böyle ayrıl ayrıl, boşan boşan diyen, yanında ben varım diyen kişiler böyle hep elini eteğini sizden çekmiş. Bir tek başına kalmışsınız. Bundan sonra öğrendiğiniz çok şeyler olmuş hayatta. Hayatta tek başınıza olduğunuzu öğrenmişsiniz. İyiyken herkes yanınızda, kötüyken hiç kimse yanınızda yok. Bir çizim gibi bir şey yapılıyor arkadaşlar. Bir çizimle bağlantılı böyle bir e, bağlantınız var. Böyle ya böyle puzzle'lardan mı tablo yaptınız arkadaşlar, buraya düştü ya da böyle siz mi çiziyorsunuz, çizdirdiniz ya da böyle bir eski bir resim var, onu böyle yeniletip e, çerçeve yapıp asacak mısınız? Böyle bir resim asma var, resim var yani. Duva, hanenizdeki duvara bir resim asılacak, bir tablo asılacak arkadaşlar. Ama oraya bakıp bakıp derin düşüncelere dalacaksınız. Şöyle bir e, evraklı bir sonuç var arkadaşlar. Sonuç ne olacak? Benim nafakam bağlanacak mı? Tazminatımı alabilecek miyim? Bu kişi çocuklarını görecek mi? Yani e, bu kişiden bir dostluk beklemeyin siz değerli izleyenlerim. Bu kişi böyle hafif alnı açık. Şöyle bir bir yetmiş ile bir seksen arasında arkadaşlar. Bu kişiden artık bir dostluk beklemeyin. Bu kişi artık böyle tamamen kapılarını kapatmış. Vermemek için de böyle bir çekişmeli olacak. Vermemek için elinden geleni yapacak maddi olarak. Maddi olarak böyle elinden geleni yapacak. E, vermemek için biri var arkadaşlar.
Böyle bir yere gittiğiniz zaman bütün her şeyi unutuyorsunuz. Oraya gittiğiniz anda böyle bütün her şeyi unutuyorsunuz. Sanki burası böyle hiçbir şey yaşamamışsınız. Hiç sıkıntınız yok, borcunuz yok, harcınız yok. Yani dımdızlak gibisiniz. Burası size çok iyi geliyor. Bütün her şeyinizi unutuyorsunuz. Gözlüklerle ilgili bir e, durum söz konusu olabilir. Böyle gözlük, göz doktoruna gitme ya da böyle göz, böyle gözlüklenme gibi bir durum söz konusu arkadaşlar. Gözlerinizle ilgili bir problem olabilir. Şöyle biraz da tabağımıza bakalım. Sizler niyetinizi, dileğinizi tutun. Zamana ihtiyacınız var arkadaşlar. Bir nişan ya da düğün var arkadaşlar. Böyle gelmesini istemediğiniz bir kişi var ama bu kişi gelecek. Şöyle bir takısını takıp gidebilir. En son yapacağımı yapayım, bir destek olayım. Şimdiye kadar böyle bir şey yapamadım. Bunu bari yapayım diyen birisi var arkadaşlar. Bir bayan bir haber bekliyor. Bakın bayan burada, haber de burada. Bayan sıkıntıda gördüm arkadaşlar. Bakın bayan çok sıkıntılı ama gelecek haber çok temiz. Masa başında oturan bir kişiyle bir evliliğiniz olacak arkadaşlar. Şöyle bir masa başıyla oturan bir kişiyle evliliğiniz olacak. O da burada duruyor bakın. Masa başında oturan bir erkek var. Bu kişiden böyle bir evlilik teklifi var. Bir teklifiniz gelecek. Taksit taksit böyle alacağınız bir şeyler var. Kendinizi böyle bir zora sokacaksınız ama e, burası, e, bu alacağınız şeyler sizi çok mutlu edecek. Çünkü çok ihtiyacınız olan şeyler. Kendinizi böyle bir zora sokacaksınız. Böyle bir taksitlere sokacaksınız kendinizi. E, ufak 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 böyle ödeyeceksiniz. Yoksa ben bir şey sahibi olamayacağım deyip böyle kafanıza bunu yazmışsınız. Kocaman bir paraşütünüz var arkadaşlar. Böyle bir e, tatil gibi bir yere mi gideceksiniz arkadaşlar? Böyle bir paraşüt gibi bir şey çıkmış.
Ama buraya böyle bir kişiyle gideceksiniz arkadaşlar. Böyle bir telefonda böyle bir apar topar böyle e, bir telefon haberiyle böyle apar topar bir yola çıkacaksınız. Şöyle bir yolumuz var hemen acil taraftan. Boyun ve sırt ağrıları çeken bir kişi var. Aşırı böyle boyun ve sırt ağrıları çekiyor. Ee, bir tedaviden sonra bunu atlatacaksınız arkadaşlar. Kısa bir tedaviniz var. Şöyle bir iki üç ay bir böyle fizik tedavi gibi bir şey olabilir. Hiç durmadan kilo alan bir bayan var. Kilo aldığından dolayı da böyle çok rahatsız. Şeker hastalığı da olabilir büyük bir ihtimal bu kişide. Ee, bu kişi böyle kilolu ve e, kilo aldığından dolayı da böyle bir üzgün. Kendi kendiyle e, küsmüş, aynalarla küsmüş aldığı kilolardan dolayı. Şimdilik bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen izleyenlerim abone olsun. Bildirimlerinizi de tümü yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın canlarım.